Şeyi yaşadık, tazeledik, acıları ama tabii ki
Evet. Ve beraber olarak sizin çocuğunuz ve diğer şehitlerimiz sayesinde bu oluyor.
1981'de askerdim. İnan ki bu gibi olaylara bugün çağırsalar gelirim yani.
Evet.
O kadar
Evet.
ülke sevdası var içimizde, vatan sevdası var içimizde. Tıraş malzemeleri hepsini buraya böyle kayışına kadar, askeri elbiselerine kadar burada bırakıyoruz. Koruyabildiğimiz kadar biz var oldukça bu şekilde bu odayı ona tahsis ettik komutanım. Şehitimiz de zaten yaralı şekilde Elazığ hastaneye yetişmişti ama tabii ki bir gün şarapnel ensesinden şey yaptı.
Evet, evet, evet.
Hiç oraya gitmeden tekrar gelmenize gerek kalmadığını bize bildirdiler. O şekilde gitmedik daha Elazığ'a yani. Şehitimiz buraya geldi.
Ben de buradan Jandarma Teşkilatı adına saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Kahraman şehidimiz senin evladı bizim de kardeşimiz Serkan'ın intikamını aldık. Bunu müjdeleyeyim dedim. Şimdi biraz sonra da Aydın Albayım Sayın İçişleri Bakanımız da seni görüştürecek. O da sizle bir görüşmek istiyor.
Allah razı olsun komutanım. Sizlere çok güveniyoruz. Her zaman bugüne kadar yanımızda oldunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ülkem için yapamayacağım bir şey yok komutanım. Sayın Bakanım, hürmetlerimi sunuyorum.
Muhtarım selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Bakanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Tekrar başımız sağ olsun. Biz size minnettarız. Vakarınıza minnettarız. Sizin sabrınıza minnettarız. Emrinize amadeyiz. Allah sizden razı olsun. 18 yıl oldu. Allah bizi size mahcup etmesin inşallah.
Amin, amin sevgili bakanım. Biz de 18 yıl bu ülkede dolaşmışlar, haram zıkkım olsun onlara. Soludukları hava dahi haram olsun. Ama bugün yeniden sanki acıları yeniden yaşamış gibi olduk ama bir yerde mutlu olduk sevgili bakanım.
Yani
Gerçekten Kayseri'deki şehit babamla da babasıyla beraber de devamlı irtibat halindeyiz. Gerçekten zaten
ben de konuştum onunla. Ben de konuştum onunla bu sabah. O da senin söylediğinin aynısını söyledi.
emek.
Acımı tekrar yaşamış oldum ama Allah sizden razı olsun. Yani o kadar sabırlısınız ki minnettarız.
Çok sağ olun sevgili bakanım. Allah başımızdan eksik etmesin. Sizleri çok seviyoruz bakanım.
Allah razı olsun. Emre amadeyiz. Oradaki arkadaşlarımızla, komutanımızla, valimizle, biz burada bütün arkadaşlarımızla emre amadeyiz. Allah razı olsun. Hürmet ediyorum.
Biz de sizlere saygılarımız sonsuz sevgili bakanım. Muhtar olarak da başımızdan Allah eksik etmesin sizleri.
Yengeme de hürmetlerimi sunuyorum.
Ben sizden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İyi misin?
Allah ayağınızı taşa dokundurmasın.
İyi misin? Allah razı olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin sizi.
Sağ ol, var ol. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah hayırlı uzun ömür nasip eylesin.
Amin. Amin. Allah'a emanet. Allah duanızı eksik etmesin.
Siz de. Amin, amin.
Amin, amin.
Allah'a emanet.
Sağ olun sevgili sağ olun
Muhtarım çok sağ olasın. Muhtarım çok
Siz de sağ olun.
sevgili bakanım.
sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Hayırlı günler. Sağ olun, sağ olun.
Allah'a emanet.
Sağ ol sevgili bakanım.